Arkadaşlar bugün öğretici bir soruyla karşınıza geldim. Siz her zamanki gibi videoyu durdurup öncelikle kendiniz uğraşın. Ama çıkmıyorsa da inat etmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü burada bilmediğiniz bazı şeyler olabilir. Şimdi soru diyor ki A ve B pozitif reel sayılardır. A artı bir çarpı B artı iki eşittir sekiz ise A B eksi onun karesinin alabileceği en küçük değer nedir diye soruyor. Şimdi normal şartlarda siz bunu türevle çözebilirsiniz. Çünkü elimizde ayrık bir denklem var. Yani ayrılabilen bir denklem var. Bakın burada A artı bir burada, B artı iki burada, sekiz burada. E şimdi ben B artı ikiyi karşı tarafa gönderebilirim. Sonuçta sıfır olmadığını biliyorum. B dediğim şey pozitif bir reel sayıydı. Dolayısıyla arkadaşlar bakın A artı bir dediğim şey sekiz bölü B artı iki oluyor. E şimdi biri sağ tarafa gönderirim ve A'yı yalnız bırakırım. A'yı B türünden ifade edebildiğinizde şurası tek değişkene in-, inmiş oluyor. Bakın biri karşı tarafa gönderdim. Bu durumda A dediğim şey altı eksi B bölü B artı iki oldu. E şimdi geldim kardeşim. A gördüğüm yere bunu yazdım ve şurada sadece B'lerden oluşan bir fonksiyon elde ettim. E şimdi ben bu fonksiyonun türevinin sıfır olduğu yeri bulurum. Daha sonra onu yerine yazdığım zaman da alabileceği en küçük değeri bulurum. Bunu biliyorum. Bu gerçekten de bir yol. Ama bu biraz uzun bir yol ve bugün size öğreteceğim yol bu değil kesinlikle. O yüzden buraları siliyorum arkadaşlar. Ve buraya yine de şunu yazıyorum. Evet, türev kesinlikle bir yol. Ama biz onu kullanmayacağız. Biz eşitsizlik yaklaşımını kullanacağız. Genelde en küçük ve en büyük değer sorularında eşitsizlik yaklaşımı kullanmaya çalışırız. Ve elimizdeki en popüler eşitsizlik de aritmetik ortalama ile geometrik ortalama arasında olan eşitsizlik. O diyor ki bize, bizim elimizde n tane değer olsun ve bu sayıların her biri sıfır ya da pozitif bir reel sayı olmuş olsun. Yani negatif olmayan reel sayılar olsun. O zaman bu eşitsizlik bize diyor ki bunların geometrik ortalaması, yani bunların her birinin çarpımını n'inci dereceden kökü alıyoruz. Arkadaşlar bu küçük eşittir. Bakın daima küçük eşittir. Ne oluyordu? Bunların aritmetik ortalaması. Yani A bir artı A ikiden A n'e kadar giderim. Daha sonra bunları n'e bölerim. Şimdi bunu biliyorum. Bu eşitsizliğine genelde Türkçe'de biz A G O eşitsizliği diyoruz. Yani aritmetik ortalama ile geometrik ortalama arasındaki eşitsizlik. O da geometrik ortalama küçük eşittir aritmetik ortalama diyor. Şimdi ben bunu elimdeki bilgilerle uygulamaya çalışacağım. Soru bana demiş ki A artı bir ile B artı iki çarp. Bakın bunları çarptığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? A B artı iki A artı B artı iki eşittir sekiz. Dolayısıyla burada ikiyi sağ tarafa gönderirsem A B artı iki A artı B'nin altı olduğunu biliyorum. Şimdi bunu kullanmaya çalışacağım. Çünkü bunun içinde çok güzel iki tane bilgi var. Biri iki A, diğeri de B arkadaşlar. Ben burada iki A ile B'yi çarptığım zaman da A B'yi elde ettiğimi biliyorum. Dolayısıyla ben bu denklemi tamamen A B türünden ifade etmeye çalışacağım. Bakın burada tekrardan yazalım buraya. A B artı iki A artı B'nin altı olduğunu biliyorum. Şimdi benim elimdeki reel sayılar iki A ile B olsun. Sonuçta A ile B pozitif reel sayılar olduklarından iki A ile B de öyle olacaklar. O zaman şunu diyebilirim. Burada iki A ile B'nin geometrik ortalaması, yani ikisini çarpıp karekökü aldığımız zaman küçük eşittir ikisinin aritmetik ortalaması olmuş olacak. Yani iki A artı B bölü iki olmuş oldu. Şimdi ikiyi sol tarafa gönderiyorum arkadaşlar. Kesirlerle uğraşmak istemiyorum. Böylelikle bakın ne olacak? iki çarpı karekök iki A B dediğim şey küçük eşittir iki A artı B oldu. E ben bu iki A artı B'yi de A B türünden yazabiliyorum. Çünkü bakın A B'yi karşı tarafa gönderdiğiniz zaman iki A artı B eşittir altı eksi A B olmuş oldu. Bu bizim için önemli bir bilgi. O zaman artık iki A artı B gördüğüm yere direkt bunu yazacağım. Bakın geldim yazdım. iki çarpı karekök içinde iki A B küçük eşittir. Burada altı eksi A B olmuş olacak. Şimdi artık iki tarafın da karesini alacağım arkadaşlar. Alabiliyorum bu. E, çünkü burada A ile B'nin pozitif reel sayılar olduklarını biliyorum. Dolayısıyla burası pozitifse zaten burası da pozitif olacak. Yani karelerini aldığım zaman böyle eşitsizliğin yön değiştirmesi falan gibi bir durum yok. Şimdi karemizi aldım aldım. Ne oldu böylelikle? Sol taraf sekiz A B oldu. Sağ tarafta otuz altı artı A kare B kare eksi on iki A B oldu. Şimdi sekiz A B'yi de bu tarafa gönderdiğim zaman bakın ne oluyor? sıfır küçük eşittir A kare B kare eksi yirmi A B artı otuz altı oluyor. E zaten soru benden ne istiyordu? Şunun karesini alabileceğin küçük değeri istiyordu. Onun karesini açtığımız zaman da bakın ne görüyoruz. Şöyle biraz daha yukarı yazalım. A B eksi onun karesi dediğim şey şu ifadeye çok benzeyecek. A kare B kare eksi yirmi A B, yani birinci ile ikinci çarpımının iki katı artı yüz. E kardeşim sen bundan sadece altmış dört eksiksin. O zaman eşitsizliğin iki tarafına da altmış dört ekleyebilirim. Bakın altmış dördü ekledim. Ve böylelikle arkadaşlar sol taraf A kare B kare eksi yirmi A B artı yüz. Yani A B eksi onun karesi olmuş oldu. Dolayısıyla ben buradan alabileceği en küçük değerinde altmış dört olduğunu gördüm. Demek ki cevabımız Ceyhan'mış arkadaşlar. Şöyle üzerini karalamak istiyorum ve S S almak isteyenler için de ekranı küçültüyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.